Çanakkale geçilmez ne demek? Bir destan yaşandı 18 Mart 1915'te Çanakkale'de. Çanakkale cephesi 1. Dünya Savaşı'nın en önemli cephesiydi. Burayı bir kez geçseydi düşman, yaşanmaz olurdu bizim için bu vatan. Bunu bilen Müslüman ordu toplandı Çanakkale'de set oldu. Çanakkale vatan toprağına göz diken düşman ordularının düştüğü yer oldu. Geçit vermedi iman ordusu. Bu ordu onlarca yıldır korku saldı ve salmaya devam edecek. Artık kimse bu cennet vatana göz dikemeyecek. O gün anlaşılan şey buydu. Peki Çanakkale'yi geçilmez yapan şey nedir? Bu destan kağıt ve kalemle değil, kahraman askerlerimizin cesareti, fedakarlığı, inancı ve yardımseverliği ile tarihe, gönüllere ve kanla toprak üstüne yazıldı. Alçıtepe'de 3000 kişilik İngiliz ordusuna 40 askeriyle geçit vermeyerek şehit düşen cesur Yahya Çavuşlar. Kundakta bebeğini geride bırakarak yaraları sarmak için cepheye koşan fedakar nene hatunlar. 276 kiloluk topu kaldırırken gücün esas sahibine inanan Seyit Onbaşılar. Savaş sonrasında düşman askerlerin kanlarını temizleyen, yaralarını saran, suyunu paylaşan yardımsever Müslüman askerler. Çanakkale neresi diye soracak olursanız, Çanakkale Yemen'dir, Trablusgarp'tır, Bosna'dır, Bağdat'tır, Suriye'dir, Azerbaycan'dır, Diyarbakır'dır, İstanbul'dur, Kırcaali'dir. Çanakkale, git oğul, vatan candan kıymetlidir diyen her ananın yüreğidir. Çanakkale, bütün Müslümanların bir arada olduğu ümmet ruhudur.